Konya'nın Karatay ilçesinde bin dokuz yüz on yedi yılında Mimar Muzaffer tarafından yapılan ve en son Konya Teknik Üniversitesi tarafından kullanılan tarihi bina Konya Büyükşehir Belediyesi'ne devredilmişti.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak otuz bir ilçemizdeki kültürel mirasımıza sahip çıkmak adına önemli çalışmalar, önemli restorasyon işleri yürütüyoruz.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay tarafından başkanlık makamı olarak kullanılacak tarihi binada yenileme çalışmaları hız kesmeden devam ediyor.
Büyükşehir Belediye binamızın mevcut yerini maalesef beton dayanımının kötü olmasından, deprem riskinden dolayı yıkmak zorunda kaldık. Şu anda yıkım işlemleri devam ediyor. Yıkım tamamlandıktan sonra da bu binayı gençlerimize bir hediye olarak, gençlerimize tahsis ederek Türkiye'nin en güzel kütüphane binalarından birisini inşa edeceğiz.
Büyükşehir Belediyesi Taş Bina ismi verilen yapının bahçesinde konuşan Başkan Altay, Konyalılar adına gelen misafirleri burada temsil edeceğiz, dedi.
Bize ecdat yadigarı tarihi bir bina. Burada restorasyon çalışmalarına başladık. İnşallah tamamlandığında Konya Büyükşehir Belediyesi olarak gelen misafirlerimizi burada temsil edeceğiz Konyalılar adına.
Yenileme çalışmaları tamamlandığında bina yalnızca misafir ağırlamayacak. Aynı zamanda oluşturulacak sunum merkezi ve müzeyle Konya'nın tarihi de tanıtılmış olacak.
Sunum merkezimizde, müzemizle birlikte de buraya Konya'ya gelenlerin Konya'yı tanıdıkları bir bina inşa edilmiş olacak.
Başkan Altay konuşmaların ardından baretini giydi, teknik ekipten son durum hakkında bilgi aldı.